Diyetin birinci günü, birinci öğünü. Şu an iş yerindeyim, molaya çıktım. Sade kahve içiyorum. Tadı biraz zift gibi. <laughs> Çok kötü. Ama mecbur. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Öğlen yemeğinde görüşürüz. Öğlen yemeği de bu şekildeydi. Çorba güzeldi. Tavuk o kadar iyi değildi. Kepek ekmeği yoktu. Normal ekmek yemek zorunda kaldım. Onun için akşam ekmek yemem büyük ihtimal. Şimdi yukarı çıktım. Çay içiyorum. Akşam yemeğinde görüşürüz. Şimdi iş yerindeki kısmı tamamladık. Eve geldik. Evde çok yapacak bir şey olmadığı için eşim de birkaç gündür mangal istediği için ben de gittim tavuk aldım. Şimdi tavuklarımı sosladım güzelce. Yani sos dediğim baharatladım birazcık. Ufak da bir yağladım. Gayet güzel oldu. Şimdi pişirme aşamasına geçeceğiz mangalın başına. Ateşi yaktık, közledik. Mangala hazır. Etleri pişirmeye başladık. Mangalda yaptık, yedik. Yedikten sonra yatıp uyumuşum. Çok yorulmuşum. Saat şu an gece 12. Şimdi bir film açtım, onu izleyeceğim. Onu izlerken uyuyacağım. İkinci günde görüşürüz.